Arkadaşlar ne habersiniz? İyisiniz inşallah. Ne habersiniz? Selamünaleyküm herkese. Nasıl gidiyor işler? Bugün arkadaşlar gördüğünüz gibi bayağı bir Brawl Pass biriktirdim. Bunları ee, kendimi dayanamadım. Açtım. Yani gördüğünüz gibi bayağı bir star hediyesi ve krediler var. Ve bunu alacağız. Yani görevler var galiba. Yani bir tane bu var. Başka da kendimiz yaparız. Ve Lily'yi de alacağız. Şöyle öncelikle bir değiştirelim. Evet, değiştir babacığım. Evet. dokuz yüz elli. Neden? Çünkü ilk aldığım bir şey olduğu için. Öncelikle biz bir bunu açalım. Direkt başla. Abisi. Bismillah diyelim, başlayalım. Ondan sonra yapacağım görevini. Siz de göreceksiniz. Ne veriyor?
Rosa is my name.
Okey, Rosa geldi. Bu sıfır hesap olduğu için arkadaşlar ona göre böyle Rosa falan. Evet, Jackie geldi. Mükemmel. Daha doğrusu şey geldi. Devam. Devam, devam, devam. Biraz alalım kredileri. Evet, ikili basalım falan. Messi, Messi, Ronaldo, Ronaldo. Bak! Yeah! Messi sağ, Messi sol, Messi sağ, Messi sol. Evet, çok güzel, çok güzel. Bal gibi gidiyor işi. Ronaldo sağ, Ronaldo sol, Ronaldo sağ, Ronaldo sol. Evet, mükemmel bir atlayış. Alkış. Çabuk çabuk basmaya başlayayım ben. Gelsene. Gelsene. Neden gelmiyorsun? Gelsene. Şöyle açmaya devam ki. Ben biraz ses azaltayım çünkü. Biraz çok. beş yüz oldu. Yapacağız gibi ya. Daha kupa yolundaki krediler de var. Ne veriyor? Emzin kostümü çok iyi. Mükemmel gidiyoruz. otuz bir. otuz bir çek. otuz bir. Ne yapıyorsun sen? otuz bir. otuz bir dedik o kadar ya. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. yedi yüz oldu. Devam ki. Destansı altın. Ender be, Ender be, Ender be. Hani gizemli falan atıyordun. Ne oldu be? Hani ne oldu? Ne oldu? Hadi bir destansı. Bir gizemli falanlar diyorum. Bitti mi acaba? Ve son kredi.
Elmasla yok, elmas alamayacağım baby. E kupa yolu. iki yüz ve Lily. Karşınızda Lily'miz direkt. Tamam, bunu sonra fulleyeceğiz. Aynen, Süper Ender açılıyor. Karl, okey. Ay boş ya. Canım sıkıldı. dokuz yüz yirmi böyle geliyor. dokuz yüz yirmi beş daha doğrusu. Ve yeah, işte bu. Stu yapamıyorum. Stu ya. Stu iyidir. bir, iki, üç, sıfır. Amına. Bak çocuğum, yapma çocuğum. Dur çocuğum, oynaşma çocuğum. Bak terlik geliyor. Şimdi görevler aa, burada var. Şimdi yeni görev gelmesine ne kadar var onu beklememiz gerek. Bir şuradan gireyim. Yeni görevler ne zaman gelir? Sezonluk görevler. Günlük görev gelmesi gerek. Ama kırk dakika var. Bilmiyorum gelir mi gelmez mi? Neyse biz bir aşamalıyı bir yapalım çabuk çabuk. Size oyunun sonlarını göstereceğim sadece. Aa, aşamalı da yok. O da doğru. Hadi. Ha, değiştireyim. Akıl var, mantık var. Şöyle değiştir, değiştir. Şu an ne vereceğim amına? Bir beş savaş kazan. Yok. Lily bir seviye. Yapamam. Olmaz. Değiştir. Um, knockout. Dur bakayım. Bir haritaya bakayım. Harita bu. Aslında yapabilirim Mortis'le. Neyse ben bu, bir, bu görevi yapıp geleyim. Siz bekleyin. İlk maçı tamamladım. beş kişi öldürdüm. Devam ki. Arkadaşlar şöyle bir mutasyon çıkarttım. Bunu da paylaşayım dedim. Ee, göreve çok az kaldı. Yani. Ulan görev. Ha. Ne kadar kaldı? İki tane kaldı. Bunu sizlerle birlikte yapacağım. Yapacağım. Hadi bakayım. Allah'ım sen bizi koru. Bismillah. Ya hak. Şu an kayıt beş dakika kırk saniye aldı. Akidane bas. E, Rosa. Canlar az karakterler. İki tane canlı az karakterler var. Yani olabilir olmayabilir. Her türlü şey. Şans. Gel sen bir Crow. Amına koyayım kilimi çalmasana piç. Amına koydu. Okey. Son bir kişi öldürmem gerek. Bu kişi kim olacak acaba? Crow'a falan atlasam. Dur bir dakika.
Bunları birbirlerine yiye dursun. Şu. Bas. Aldım mı? Yes. Aldım. Aldım aldım. Dynamike aldım. Ee, görev tamamlandı. Başarıyla. Şimdi doldun mu sen? Ay Allah'ım dolmayacak ya. beş yüz altmış. Yes. İşte bu. Tam sekiz krediyle doldu. Ve efsanevi açıyoruz. Açıyoruz efsanevi. Bismillahirrahmanirrahim. Güzel bir gizemliden falan filan. Güzel bir karakter bekliyoruz senden. Senin huzurunla açıyorum. Bismillah, bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Amına. Çıldırdım. Allah'ım. Neyse bunu bir bak vermeyeceğiz zaten aman. Aa, resmen çıldırdım. Neyse. Ve bütün kredileri Lili'ye basmak üzere basıyorum, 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 basıyorum. Ne oldu lan? Durdu bir anlık. Ha bildim, anladım, okey. Biliyorum, biliyorum. Ve her şeyi bitirdik. Altınımız var iki bin tane. Ben bir tane yıldız gücüyle bir tane dikenli alsam seksen altın. seksen altın. Aha. Yes, buldum buldum buldum. Ha, burada bir tane bedava vardı, onu almamıştım bugün. Aha. Yes, kurtarıcımız be. Şunu bir açayım. Ve iki yüz altın geldi. Dur lan, o neydi lan? Yoksa ve All Star hediyesi nereden geldi diye sormayın. Zaten biliyorsunuz siz de, buradan geldi haberlerden. Um, yum, yum, yum. On, on kayıt, on kayıt, ön kayıt olanlar. Ve siz de kayıt olan arkadaşlar, mükemmel. Güzel. <laughs> Ben şunu çabuk çabuk açacağım direkt. Başla. Hadi gel babacığım. Arkadaşlar burada ses gidiyor. Kendim yapıyorum. Buralarda açıyorum zaten. Ender ender gidiyor gidiyor. Burada bir tane tabii ki patlama sonumuz. Efsanevi açılıyor. Efsanevi gördüğünüz gibi şimdi açıyorum. Ve var, burada bir güzelce sövüyorum. Bayağı bir sövüyorum. Ondan sonra Ender'den devam ki. Bas bas bas. Bayağı bir sövdüm. Destansı Ender. Altın geliyor. Devam ki. Sonra yine sövüyorum efsanevi çıktı diye. Ama bu çıktı diye. Sonra buradan bunu alacağım. Bir oyun atacağım. Ve mesela kendim için konuşuyorum. Mesela burada on seviye yaptıktan sonra diğer eşyayı da alacağım. Yani ikisini birlikte.
Böyle konuşmamın sebebi orada bir ses problemi olmuş. Sesim gitmemiş kayda. O yüzden böyle konuşacağım. Ha, burada bir tek hesaplaşma giriyorum. Haritayı bir kontrol ediyorum ama çok kötü olduğu için bir mızmızlanıyorum. Sonra yeniden giriyorum. Şöyle bir girek bas bakayım. Aferin sana. Aferin sana. Aferin. Şöyle başlasın bakayım. Aynen başladı. Burada söylüyorum ki kaybedersem üzülürüm valla. Zaten botlar gelmişti. Ya botlar da savaşıyorum. Burada ulti kasmaya çalışıyorum ama kasamıyorum. Zaten giriyorum bal gibi. Öleceğim diye korkuyorum ama tabii ki ölmeyiz. Buradaki Carl var ya, benim sinirim fazla. Piç kurusu. Oyunu bilmiyor resmen. Elif midir nedir piç. Orada Carl almış sanıyor gibi piç gibi oynayınca alacak. Aynı karşı. Orada zaten ölmedi. İmza aldı orada. Bakın yanında da gözüktü. Zaten ben burada intikam falan. Burada savaş gördüğüm gibi dalarım. Girerim içine. Öyle bunu almaya çalışıyorum. Az önce bana vurduğu gibi ben de ona vurdum. Ama öldürmedim. Öldürdüm. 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 Şöyle alıyorum bunları. O Elif var ya, sona kalmış. Biç. Biç kız. Aa, yukarıdan gelecek. Oo, tipine bak tipine. Am. Biliyor burada aks bastığımızı. Ona göre kaçtı. Ben yeniden tabii ki basacağım. Tam yanında bir doğdum gibi. Aman, ve G G S oldu Elif. Tabii kıskancılık olsun diye emoji de basıyorum. Ve artımızı aldık. Arada burada tekten Ender çıkıyor. Bakın bunu Exo Alperen yapmıştı. Süper Ender'den çıkartmıştı. Ama ben tekte Ender'den çıkarttım. Ya dünya rekoru. Yani. E yani. E yani. Bu arada bu hesap şanslı. Bunları yapabilirim böyle şeyler. Burada aç hadi amına. İki saat bekleyeceğim ben de. Açsana. Açsana, açsana. Burada anlatıyorum ki ne bileyim Exo Alperen falan yapmıştı. Süper Ender'den yapmıştı. Dünya rekoru olmuştu. Ben de Ender'den yapıyorum. Dünya rekoru olsun be. Dünya rekoru be. Dünya rekoru. Ve açıyorum, Bibi geliyor. Burada tabii ki oyun alıyor hatırımı. Teşekkür ederim oyun. Bu zaten sıfır hesap arkadaşlar. Biliyoruz. Video içinde söylemiştim. Ha, sıfır hesap olduğu için alayım. Bunda bir tane bir seviye basıyorum.
Bir seviye sadece. Burada mutasyonlarımı gösteriyorum tek tek. Bir El Primo'da, bir Frank'te, bir Buzz'da, bir de Poco'da çıktı. Videoda göstermiştim. Şimdi bunu deneyeceğim. Aşık oldum resmen Poco'ya. Aşık oldum mutasyonlara resmen. Aşık. Aşıklar beni hiç sevmeyin. Burada başlıyorum. Bilmiyorum tabii mutasyon nasıl. Böyle gidiyorum ki hasar versin falan filan. Orada okumuştum. Böyle bir şey yok amına ya. Bak şimdi çıkacağım. Tam canımı fullleyecek. Tam. Gördünüz mü? Çok iyi. Mükemmel. Burada mesela vuruşlar falan filan aynı ona bakıyorum. Ya aynı tabii ki de. Karakter resmen ölümsüz olmuş arkadaşlar. Ölümsüz. Yani ölümsüz olmuş. Anlatabiliyor muyum? Ölümsüz olmuş. Ya tekrar deniyorum. Mesela o bana hasar veriyor, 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 veriyor. Ama ben yeniden duruyorum. Yani böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mis gibi bir şey. Mis gibi mutasyon bu. Mis. Tabii ki de söylerim, deney mükemmel. Mükemmel hem de mükemmel mükemmel. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Video bu kadardı. Mükemmelsiniz. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.